Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Tuhaf Bir Gün 3 oynayacağız. Bu arada burada ne diyor bakalım? Are you really wondering what in this incident this room?
Nasıl karşıladı sizi kızları? Yaşlarınız da çok yakınmış.
Hiç hoşlanmadılar benden.
Yani
Ama onlar da haklı.
burada ne oldu, bu odada ne olduğunu merak ediyor musun?
Daha çocuktular.
Tabii ki de ediyorum.
Ben olsam ölmüş anamın yerine gelen bu kızı ben de
Buradaki sanırım buradaki şifreyi gireceğiz. Olmazsa da başka şifre gireriz. Ne yapalım? Bakalım 1 2.
Korkardı. İki kardeş arasından
Hadi bakalım. Gidiyoruz. Hayır, bakmıyoruz.
Biraz anlatır mısın?
Bakmayın, ne oluyor hikayede? Pupuri.
Şeyda ablasını beni tanımadı.
Hepur. Hepur. Hepur diyor kardeşim.
Çabuk kızar. Gözü pekti. Lafına takılmazdı.
Kapı açılmıyor.
Korkuya dağılmadı.
What's up? Hey, what's up? Friend, where friend? Ben senin friend arkadaşın olmamı unutma.
Bütün gün ders çalışırdı. Pek birbirlerine benzemeseler de pek anlaşamasalar da ortak bir noktaları vardı.
Asla. Korkunç bir şey çıkacak.
İkisi de annelerinin yerine gelen bu köylü kızdan hiç hoşlanmamışlardı.
Bariyerler. Bakmayın. Ama gerçekten Tuhaf Bir Gün 3 garip bir oyun. Tuhaf bir gün, gerçekten çok tuhaf bir gün. Bunu size söylemeliyim yani. İleri gidince beyaz ışık değilse
Kaça kadar okudun sen? Ben hiç okula gitmedim ki. Nasıl yani? Hiç mi?
gençler bize bir şey olacak.
Sen okuma yazma da bilmiyorsundur şimdi.
Ben şimdi çekeyim mi? Bilmiyorum. Ne yapayım yani?
Yok, bilmiyorum.
Önüme birden bir şey çıkarsa tabii korkarız.
Hala tam köylünün de şehri bu kız.
Ne yapalım? Siz de korkarsınız, ben de korkarım. Ne yapacağız?
Şeyda, yeter yapma.
Bir şey çıkabilir ha. Tüh tüh tüh. Gidip kapanıyorum. Disco yaparım ben burada. Evet, geri dönüyoruz. Bay bay. Tek çaremiz geri dönmek gençler. Çünkü orada evet bir şey var. Küçük bir şey var orada.
Bitti mi yemeğin?
Biz kaçalım.
Hadi gel.
Bay bay. Biz bu olayı çözmeyeceğiz. Kid diyor. Çocuklar bu işi karıştırmayın. Beni karıştırmayın bu işi. Hayır ama ya. Geri dönüyorum.
Bu Saadet Hanım nasıl biriydi?
Ha, ileri gidiyorum. Orada bir şey var.
Kızların halasıydı. Evin en büyüğüydü. Adapazarı'nda otururdu aslında.
Gençler korkarsam sakın bir şey demeyin.
Ben gelmeden önce evi hazırlamak için gelmişti hizmetçisiyle beraber.
Çünkü ben korkarsam burada siz de korkacaksınız eminim.
Korkardım ondan. Çok sert, yüzü hiç gülmeyen bir kadındı. Herkese tepeden bakardı, tepeden konuşurdu. Bana kalırsa Rıza'yı da kızları da sevmezdi.
Ama hiçbir şey göremiyoruz ki bu oyunda, neymiş ya.
Zaten ertesi gün de evine döndü.
Büyük olarak sizi eve alıştırmak için gelmişti herhalde.
Şu an gideyim mi gitmeyeyim mi? Burada kaldım. Gideyim mi gitmeyeyim mi?
Burada kaldık gençler. Git diyenler yoruma yazsın.
Beni ilk akşama hazırlamak için gelmişti aslında.
Gerçekten maalesef ne yapayım yani, videoyu burada bitirmek zorunda kaldım. Git git diyenler yoruma git yazsın.
Perdeye.
Gitme diyenler gitme yazsın. Hadi bakalım. Bilmiyorum, gideyim mi? Gidersem siz de korkarsınız, ben de korkarım. O yüzden bye bye.